Kötülük kuldan mıdır, Allah'tan mıdır?
Haşa.
Hayır ve şer Allah'tansa Afrika'da üç yaş çocuklar açlıktan neden ölüyor?
Ha, bunun cevabını verdik. Allamelik taslamaya gerek yok. Allamelik taslamaya gerek yok. İki gazete malumatıyla. Yüz defa söyledik bunu. Ne zulüm Allah'tandır, ne şer Allah.
Belki o zaman seyret.
Allah yaratır. Biz isteriz, Allah yaratır. Ne dedik burada? Yine küresel afetlere atıf yapıyorum. Yeryüzü sofrasına Allah'ın gönderdiği nimetlere bir takım zalimler el koyuyor ve bir takım mazlumlar aç kalıyor. O zaman zalimlere karşı çıkın. Kur'an diyor ki, zalimleri besleyip firavunlaştıran onlara itaat edenlerdir. Zalime karşı çıkmazsanız büyür, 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 Aziz Nesin'in bit hikayesinde olduğu gibi şişer, kanla doyuramazsınız, firavunlaşır. Ondan sonra böyle viyak viyak bağırırsınız. Karşı çıkın. Bakın Kur'an ayetinde ifadeye bakın. Firavundan bahsederken diyor ki Zuhruf suresinin elli dört elli altıncı ayetlerini ve bu ayetlerle ilgili açıklamalarımı okusunlar. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا مُجْرِمِينَ. Firavun diyor yönettiği kitleyi küçümsedi, tahkir etti, ezdi, böcek gibi gördü. Onlar da ona karşı çıkmak yerine itaat ettiler. Ve ona itaat ederek diyor, onlar da günahkar bir topluluk haline geldiler. Allah da onlardan intikam aldı. Nasıl desin daha bir kitap nasıl söyler? Nasıl söyler gerçeği? Zalimlere itaat, dünyayı cehenneme çeviren temel beladır. İki çuval kömüre, üç file yiyeceğe, yallama ve uyutma çadırlarında dört kap yemeğe teslim olan bir kitle Allah'tan belasını istemiştir. Allah da onu ona verecektir. Firavun yaratıyorsunuz. Hem de Müslümanız diyorsunuz. Kur'an diyor ki hayır. Zulme uşaklık ederseniz Müslüman olamazsınız. Firavunları besler, büyütürsünüz. Onlar şişerler, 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 büyürler. Artık doyuramazsınız onları. Sizi yerler bu sefer. Şimdi Türkiye'de o öyle bir yere doğru gidiyor. Alsın tepe tepe kullansınlar. Evet.